Hepinize merhaba dostlarım, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar CraftRise'e Bedwars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün başta da görmüş olduğunuz üzere kaç CPS yaparım, bugün sizlere onu göstereceğim. Görmüş olduğunuz üzere taş tuş göstergeleriyle GPS göstergeleri bulunuyor arkadaşlar. Onlara bakarak kaç GPS yaptığımı görebilirsiniz. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer videonun 300 like'ı bulursa arkadaşlar 300. Like'tan sonra mouse cam videosu çekeceğim. Haberiniz olsun. Bir de tatlı yorumlarınızı aşağı bırakmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olursanız cidden çok mutlu olurum. Ay dilim damağım kurudu, bir su içeyim. Şimdi birazcık daha demir lazım. Tamam ki. Şimdi buradan ne alalım? Bir tane taş kılınç alalım. Gerisine blok alalım. Bir tane daha altın alalım. Şuradan bir tane gap, bir tane TNT ve sonra koyu mavilere rushing. Koyu mavi. Kim varmış? Kudo Altre varmış. Kudo Altre geliyorum kardeşim benim. Biraz sonra bedenizdeyim. Biraz sonra hepinizi yok etmeye geliyorum. Hatta geldim bilene. Siz demire yol Diamond'a yol yapmışsınız ama yanlış yapmışsınız. Şimdi elinize vereceğim şimdi. Alayınıza vereceğim. Hop şöyle kırıl bakayım sen. Kırdım oğlum, bedenizi kırdım. Daha alışveriş mi yapacaksın gözünü sevdiğimin çocuğu. Adamın bedeni kırdım, adam hala alışveriş yapmanın derdinde. Sen de gel bakayım buraya kardeşim. Şöyle rekti otur bakayım. Oh, öldürdüm seni de. Ne güzel öldün bak. Ne güzel öldün. Şimdi kırmızı abiler de buradaymış. Selamun aleyküm, hayırlı işler kardeşlerim benim. Ben geliyorum. Kırmızı abim benim, canım abim benim. Ölmeye hazır mısınız? Suyumu içtim, depomu aldım, gazımı aldım bakın. Şimdi boku bokunu ölmek istemiyorum. Gel bakayım buraya kırmızı kardeşim benim. Canımın içi. Nereye gidiyorsun? Arkandayım. Gitmeyi tercih mi ediyorsun? İyi tamam git. Ben de şuradan bir tane şey alayım. TNT alayım. Orası çünkü bir TNT ile patlatılacak bir base değil. Şöyle bir tane gap, bir tane daha TNT. Birazcık da demire ihtiyacım var galiba. Dur. Demir demir demir. Tamam ki. Blok aldım hepsine. Neden blok aldım hiçbir fikrim yok aslında da neyse. Şimdi yeşil abiler yaşıyor. Şimdi yeşil abi buradan diyor ki, buradan diyor tehdit gelmez artık diyor ama yanılıyorsun abi. Abi dur, kör oldum. Kör oldum abi, gözünü seveyim kör oldum. Dur, kör oldum. Kör oldum. Kör oldum, gap'imi ye. Gap'i yemedim. Canım abicim benim. Şimdi bu sefer sizlerin elinize vereceğim böyle çatır çutur. Kör ettiniz beni, kör ettiniz. Böyle önümü göremedim. Dedim aman yarabbim ben nereye geldim. Şimdi bekleyin şöyle bir şuraya bir oturayım. Tamam ki. Şimdi şuradan da azıcık şeyimizi de alalım. Oh mis gibi, şuna bak ya. Şuna bak, şuna bak. Birazcık da blok. Tamam. Bir tane altın gap'imi almıştım ama tamam. Şimdi uçacağım şimdi arkadaşlar, izleyin. Merhaba. Hiç demeyi çalmadan uçtum bakın. Bu uçmak herkesin harcı değil. Bakalım 20 saniye mi varmış? 19 saniye varmış. Şuradan bir tane diamond alayım ben. Evet, diamond almayı beklerken yeşil abimin bana gelmesi peki.
Peki yeşil abimi öldürmem ya da benim ölmem. Yeşil abi gözünü seveyim, yapmayın şöyle atraksiyonlar ya. Şu atraksiyonlar yapmayın. Bakın ölüyorum. Ölüyordum az daha. Ölüyordum. Öldüremiyordum. Garip garip şeyler oldu. Bakın şimdi. Şuraya ben bir tane blok koyayım. Tamam. O eğlendiniz mis gibi. Oh. Tamam. Şimdi kim kaldı? Gri abiler kaldı. Gri abiler, ben geliyorum. Korkutacağım sizi böyle. Böh diyeceğim, öleceksiniz şimdi. Gri abilerim de açık mavinin her zaman yanında oluyor arkadaşlar. Açık maviler. Bir dakika dur. Yetişemedim. Şuradan şöyle. Tamam ki. Evet. Bu arada arkadaşlar bu Craftrise'da biliyorsunuz mango filan takım renkleri filan var. Bence çok güzel olmuş da hani birazcık sıkıldık bu isimlerden, böyle daha değişik böyle şeyler olabilir. Mango, patlıcan, hani mesela turuncuya mango diyorlar. Mango yerine farklı bir şey diyebiliriz artık. Mesela portakal diyelim. Benim aklıma gelmişti. Portakal demek daha güzel olabilir demiştim. Patlıcana da ne diyebiliriz? Aslında patlıcanı hiç düşünmemiştim. Sarıya da mesela güneş takımı diyebiliriz. Mesela güzel isimler. Mavi takıma da, açık maviye de ne diyebiliriz? Aslında hiç aklıma gelmedi de neyse, ne kadar boş muhabbet açtık. Şimdiki sırada yeşil lan. Evet arkadaşlar, birinci part öldük ama bizim için hiçbir şey değişmedi. Ve biz hala oyuna devam edeceğiz. Yani 20 CPS yapacağız, bu oyunu kazanacağız. Evet, 20 CPS hayatımda hiç yapmadım ama yapmaya çalışsam da yapamam da zaten. Evet, çocuğun ismi neymiş? Fortine ve Gamer. Hadi Gamer bak, tam bir isminde gamercı tipi var senin. Bu oyunu yapabiliriz dostum. Sana güveniyorum ama aslında en çok kendime güveniyorum. Çünkü sen pro değilsin, noobsun. Bu arada arkadaşlar YouTube'da en çok izlediğim YouTuber'lardan bir tanesi Doğukan Adal. Adam cidden çok efsane bir YouTuber'mış. Onu keşfettim. Bu aralar en çok o sardı. Yani ona bağımlı oldum birazcık. YouTube'da hani aşırı bağımlı oldum. Adam hani işini en güzel ve en iyi şekilde yapan YouTuber'lardan bir tanesi ve kıskandım açıkçası Doğukan Adal'ı. Neyse, bu arada arkadaşlar ülkeye koronavirüsü gelmiş. Aman dikkat edin lütfen, hani kendinize dikkat edin. Korona morana orana burana espriler çıktı. Bakın korona gelir oranıza buranıza bir koyar. Aman aman. Aman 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 dikkat edin kendinize. Evet, Heze Burak kardeşim. Burak kardeşim sen öl bakayım şöyle. Bir gap'imi yiyeyim ben abi. Bir de <laughs> oturma ya. Hemen her şeye oturmayın ya. Mor abi, koyu maviler geldi şimdi. Koyu mavi ne yapacağız biz? Ben şurada bir bekleyeyim de. Adam gelsin şöyle. Hop. Hop. Hop Ali, öl bakayım kardeşim sen. Ölecekti zaten yani. <laughs> Ölmemek gibi bir imkanı yok. Şimdi şuradan şunları al abi. Bir tane de gap'imizi yiyelim ve sonra adamlarımıza rushlayalım. Bekle beni. Lan oğlum.
Dur, yukarı çık. Tamam ki. Takım arkadaşım ne yaptın gözünü seveyim ya. O kadar abartmaya gerek yoktu bu yukarı yolu. O kadar abartmaya gerek yoktu. Şöyle yapsak bile ne yeterdi bizim için. Korona morana, orana burana. Evet, evet bakın şimdi arkadaşlar. Bu maviler harbi IQ'su düşük insanlarmış. Bugün bunu keşfettim. Bizim takım arkadaşı ne yaptı ya? Korona burana, orana burana. Hadi bakayım. Bizim takım arkadaşımız harbi salakmış. Bugün onu keşfettim. Şimdi koyu mavi nerede acaba? Beyzinizde misiniz? Böcük. Ben geldim. Nereye gittiniz oğlum ya? Hemen hemen kaçtınız mı 2 dakikada? Hemen hemen bir yerlere mi gittiniz? Hemen hemen. Oh no, ne avradını, çok uçtuk, çok uçtuk. Bak şimdi. Selam bebek, Muko ben kelebek. No no gibi sözlere no gerek. Patlamış ki. Dört kalbi var. Bak boom öldü. Allah kaç. Şimdi şuradan şunu al. Bir şunu aldık mı? Tamam, ateş topumuz da var. Korona morana, orana korona. Hadi bakayım. Uç. Sen de uç. Lan oğlum ben de uçuyordum az daha. Aman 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 dikkat. Şimdi morcuklar kaldı, biz kaldık, sarılar kaldı. Buradan bir sarılara gitmemiz yok mu peki? Şimdi arkadaşlar bu sarılar yani diamond set falan yapmışlar. Artı üstüne bir sürü koruma basmışlar. Şimdi biz bu sarıları nasıl eleyeceğiz? Üstüne bakın arkadaşlar. Toplamda 9 tane TNT var ve 10 tane TNT aldım. Bu 10 tane TNT ile bunları yok edeceğim. Ben onlara öyle söyleyeyim. Bir de şu an yaklaşık üstünde 5 tane diamond var. Bunu 2'ye katlamam lazım. Evet, 2'ye katladım. 15 tane diamond'ım oldu. Ve bu gene bizi kurtarmayacak. Adamlar çünkü o kadar güçlüler ki. Mesela burada birileri ya da hepsi buradaymış. <laughs> Özür dilerim abi, özür dilerim. Yanlışlıkla geldim. Bir dakika dur dur dur. Adamlara bak. Utanmazlar ya. Bir de dalga geçiyorlar bende. Siz kimle dalga geçtiğinizin farkında mısınız lan? Sen şöyle öl bakayım. Takım arkadaşı. Bir dakika. Takım arkadaşını eleyeceğim. Bir dakika dur. Dur şunu elersek çok iyi olur. Lan busla beni. Heh, tamam. Birisini kestik. Çok iyi, çok iyi. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Dur dur. Vurma. Ah. Öldük ya. Ölmemem lazımdı. Birisini eledik. Diğeri kaldı arkadaşlar. Diğerini de elersek bu oyun bizde. Evet arkadaşlar, şimdi sarının base'ine geldim ve sarı abimiz buradadır %100. Ve şimdi bu adamı yaklaşık 8 tane TNT ile keseceğim. Eğer kesemezsem Minecraft kariyerime burada son vereceğim. Evet, gel bakayım buraya sarı kardeşim benim, canım kardeşim, cicciyim kardeşim. Aynen sen oraya gir, beni hiç görme, fark etme sen beni. Şöyle ben bir gepimi yiyeyim, götüme sağlama alayım. Şimdi seni o kadar TNT ile TNT diyeceğim ki. Evet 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 evet, adamı hiç fark etmedik, o değil de. Aynen kankam benim, canım içi öyle. Sen aynen öyle kal. Ay şeyi açtım. Ay Wither'ıma bineyim de oh, kazandım sonunda ya. Cidden kazandım. Kır şuraları Wither. Kır. Kır aslanım. Her yeri yok et. Sonunda ya. Sonunda kazandım. Şurayı da yok et. Kır buraları. Kır.
Evet, kazandık arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar olsun.